Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, ninem düştü beşikten, babam koştu peşimden. Biri kaptı maşayı, biri aldı meşeyi, dolandım durdum dört köşeyi. Nasılsa bir eşikten atladım çıktım. Var varanın, sürsürenin, dervişi çoktur viranenin derken az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, vardım masallar diyarına. Sizlere oradan bir masal getirdim. Vakti zamanında bir köyde yaşayan bir baba ve 3 tane de oğlu varmış. Oğullardan bir tanesi en büyük kardeş, ikincisi ortanca kardeş, üçüncüsü ise en küçük kardeşmiş. Abileri bu en küçük kardeşlerini birazcık hor, hakir görürlermiş. Yaptığı hiçbir işi de beğenmezlermiş. Günlerden bir gün babaları bu en küçük oğluna bir iş bulmuş. Yan köydeki ağanın koyunlarına çobanlık edecekmiş. Oh, bu haberi duyunca en küçük kardeş öyle bir sevinmiş ki sonunda gerçek bir işi olacakmış. Hemen heybesini almış, düşmüş yola. Varmış yan köye, geçmiş ağanın karşısına. Ağa, pala bıyıklı, kocaman göbekli. Şöyle bakmış bizim delikanlıya. Demiş. Tertemiz, akça pakça yüzlü bir delikanlı. Tamam, sana koyunlarımı emanet ederim. Ve böylece bizim en küçük oğlan başlamış çobanlığa. Her sabah o koyunları ağıldan çıkarır, böyle bir güzel dağlara gider, çayırlıkta onları yayarmış. Kendisi de bir söğüt ağacının altına yaslanır, kasketini indirir ve başlarmış kainatı dinlemeye. O ormanın hışırtısını, o dalların rüzgarda salınışını, arının mısıltısını, kuzuların me demesini dinler dururmuş her gün, her gün. Çok severmiş bu sesleri dinlemeyi. Çünkü dinlemek insana harika şeyler öğretebilirmiş. Yine günlerden bir gün koyunları ağıldan almış, varmış çayıra, bir güzel yaymış, yaslanmış ağaca, kainatı dinlemeye başlamış. Kuşların cıvıltısını, ormanın sesini, suyun şırıltısını derken daha önce hiç ama hiç duymadığı bir ses duymuş.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bu ses daha önce duyduğu hiçbir sese benzemiyormuş. Şöyle kaldırmış başını, bir de bakmış ki azıcık öteden elinde asası, üzerinde abası, başında bembeyaz yaşmağı, beyaz yaşmaklı örgülü bir nine. Böyle türküyü çığıra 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 geliyor. Hemen toparlanmış kalkmış. Ah nineciğim, nereden gelir, nereye gidersin? Nine bakmış evlada, oh akça pakça bir çocuk. Haydan gelir, huya giderim evladım demiş. Eh sen ne yaparsın buralarda? Ben çobanlık ederim, gel gel seninle muhabbet edelim. Hemen nineyi almış, oturmuşlar diz dize, ekmeklerini bölüşmüşler, sularını paylaşmışlar, yemişler, içmişler, muhabbet etmişler. Derken nine bakmış çocuğa, etrafa bakmış. E demiş evladım, sen böyle tatlı dilli bir çocuksun, burada hiç sıkılmaz mısın? Ah demiş, ah nineciğim, sıkılırım sıkılmasına ama benim bir hayalim var. Bu ağa var ya, çobanlıktan bana para verecek. Ben de o kazancımla kendime bir kaval alacağım. Ve o kavalı çalmaya başlayınca hiç ama hiç sıkılmayacağım. Aa demiş evladım, sen ne şanslı bir çocuksun böyle. Ne kadar nasiplisin. Ve çantasından bir kaval çıkarmış. Bu demiş senin nasibinmiş, bak yanımda gezdirir dururdum. O heyecanla bizim çocuk hemen kavalı almış, tam çalmaya başlayacak. Aa demiş nine, dur bekle. O öyle her zaman her yerde çalınmaz. O kaval var ya, o kaval sihirli. Sihirli mi? Allah Allah diye düşünmüş nine. Düşünmüş çocuk. Bakmış ki nine yok. Aa. Ama kavalın heyecanıyla başlamış üflemeye. Kavalı üflerken bir yandan kavalı üflerken o esnada kavalın sesini duyan koyunlar var ya, koyunlar başlamışlar hopur hopur oynamaya. Sadece koyunlar mı? Hayır. <laughs> Bu kavalın sesini duyan dağlar, taşlar, kuşlar, ağaçlar, oh!
Oynamışlar, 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 oynamışlar. Çoban çalmış, koyunlar oynamış. Çoban çalmış, dağlar, taşlar, kuşlar, ağaçlar birer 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 oynamışlar. Of! Çoban çaldıkça hepsi hopur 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 oynamışlar. Çoban ne vakit ki kavalı indirmiş, dağlar, taşlar, ağaçlar ve koyunlar yerli yerine konmuşlar. Bizim bu koyunlar var ya, açlıktan bir hal olmuşlar. Hemen otlara saldırmışlar. Otlamışlar, otlamışlar, otlamışlar. Oh! Daha önce hiç yemedikleri kadar ot yemişler. Akşam olmuş. Bizim çoban her zamanki gibi koyunları ağıla kapatmış. Günler günleri kovalamış. Bir gün, 3 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün derken bizim çobanın o otlattığı koyunlar diğer çobanlarınkinden daha çabuk semirmeye başlamışlar. Daha çabuk irilemişler. Böyle etli butlu olmaya başlamışlar. Bu tabii ki diğer çobanların dikkatini çekmiş. Bu işte bir şey var. Acaba hangi otlardan yediriyor? Biz bunu öğrenmeliyiz diye aralarında fısır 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 bir plan kurmuşlar. Sabahın erkeninde düşmüşler bizim çobanın peşine. Gitmişler gitmişler. Koyunlarını çayıra yaydığında bir taşın arkasına saklanmış ve başlamışlar seyretmeye. Bizim çoban hiçbir şeyden habersiz. Çıkarmış kavalını, başlamış çalmaya. O kavalını çalarken bunu duyan koyunlar, onlar da başlamışlar oynamaya. Kayanın arkasına saklanan o diğer çobanlar var ya, işte onlar da başlamışlar oynamaya. Çoban çalmış, çobanlar oynamış, çoban çalmış, koyunlar oynamış. Oynamışlar, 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 oynamışlar ve bizim çoban kavalı indirdiği gibi o çobanlar pırrrr, hemen ağanın kapısına gitmişler. Kapıyı bütün güçleriyle çalmışlar. Ağa bir telaşla çıkmış karşılarına. Aman ne oluyor efendiler? Koyunlara kurt mu dadandı? Nedir bu haliniz? Ah ah ağam ağam, senin çobanın büyücü galiba. Bir kavalı var, onu çaldı. Koyunlar oynamaya başladı. Bırak koyunları, biz duyduk, biz de oynamaya başladık. Vallahi bu senin başına bir iş açar. Bence bunu bir araştır. Aa şöyle bıyığını vurmuş. Tamam demiş. Tamam, ben hallederim. Akşam olmuş, koyunları ağıla kapatmış bizim çoban. Ağa geçmiş karşısına, ellerini göbeğinin üstünde birleştirmiş. Hey demiş, hey çoban, gel bakalım buraya. Sende bir kaval varmış, büyülü müymüş, sihirli miymiş, neymiş? Bizim çoban heybesinden kavalı çıkarmış. Ha, bundan bahsediyorsunuz demiş. Çal bakalım.
Bizim çoban başlamış kavalı çalmaya. O kavalı çalınca ağanın neşesi bir yerine gelmiş. Önce başlamış omuzları oynamaya. Sonra göbeği hop hop hopur hopur hoplamaya başlamış. Bir yandan gülmüş, bir yandan oynamış. Çoban çalmış, ağa oynamış. Çoban çalmış, ağa oynamış. Çoban çalmış, ağa oynamış derken çoban bakmış ki ağa kıpkırmızı. Adamcağız kalpten gitmesin diye kavalı şöyle bir kenara indirmiş. Ay bu ağa bir neşelenmiş ki sormayın. Göbeğini hoplata hoplata gülmüş. Demiş ki ya Allah senden razı olsun. Ben ömrü hayatımda hiç bu kadar eğlenmedim. Vallahi böyle devam et. Ama koyunlara hiç zarar verme, tamam mı? Dikkatli ol evladım diye gülerek oynayarak eve dönmüş. Eve gittiğinde olanı biteni hanımına anlatmış. Bu hanım ağa bu işten hiç hoşlanmamış. Hemen inmiş bahçeye. Hey çoban gel bakayım buraya demiş. Sen de demiş bir kaval mı varmış ne? Büyülü müymüş? Çal bakalım onu bir. Çıkarmış kavalı. Bundan bahsediyorsunuz demiş çoban. Çal çal bakayım bir. Başlamış çalmaya. Çalarken bakmış ki ağanın hanımının omuzlar oynuyor ama yüzü sirke satıyor. Ödü patlamış birazcık. Şöyle çalmayı bırakınca bana bak demiş, ben böyle büyücü, böyle sihirbaz istemem, istemem. Yarın öbür gün sen bizim koyunları alırsın, vallahi uçurumdan aşağı uçurursun. Hemen çağırmış ağayı, kovdurmuş bizim küçük çobanı. Çoban da ne yapsın? Toplamış çıkınını, dönmüş eve. Eve dönünce abileri onunla dalga geçmişler. Bizim küçük çoban da o gece hiçbir şey yemeden aç bir ilaç uyumuş. Çocuklar, masal bu ya, sabah olmuş. Babaları şöyle kocaman bir sepet, içi de kırmızı kırmızı elmalarla dolu. Gelivermiş. Koymuş salonun ortasına, çağırmış en büyük oğlunu. Evladım demiş, al bu sepeti götür kasabaya. Çarşıda bir güzel sat. Kazandıklarında öteberi alırsın, gelirsin. Tamam baba, hallederim demiş. Sepeti takmış koluna, düşmüş yola. Ormanı geçmiş, tam ormanın bittiği yerde bir kaya. Oturmuş üzerine, birazcık dinlenmek istemiş. O esnada bir ses durmuş. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece.
Şöyle etrafa bakmış, nineyi görmüş, nine de ona bakmış. Ah evladım demiş, nereden gelir, nereye gidersin böyle? Ah sana ne be demiş, ne vardır sepetinde? Ne varsa var, yılan var, çıyan var, ne yapacaksın? Senle mi uğraşacağım? İşim var, gücüm var demiş. Sepeti takmış koluna, düşmüş yola. Nine de arkasından, Allah gönlüne göre versin evladım, Allah rızkını artırsın demiş. Bizim en büyük oğlan böyle çalımlı çalımlı varmış kasabaya. Gelmiş çarşının ortasına, sepeti koymuş, başlamış bağırmaya. Elmalarım var, sulu sulu elmalarım var, mis kokulu elmalarım var derken insanlar toplaşmışlar. Elma sepetinin kapağını bir açmış ki <gasps> yılanlar, çıyanlar etrafta kaçış kaçış, İnsanlar kaçışmışlar. Neye uğradığını şaşıran çocuk sepeti kaptığı gibi insanlardan da dayak yemeyeyim diye hemen dönmüş evine. Olanı biteni de hiç kimseye anlatmamış. Masal bu ya. Ertesi gün olmuş. Babaları bir sepet elma getirmiş, elmayı koymuş salonun ortasına. Bu sefer sıra ortanca oğlanda. Evladım demiş, al bu elmaları çarşıda sat, kazancıyla da öteberi alır gelirsin. Tamam babacığım demiş, sen hiç merak etme. Hepsini satacağım, parasını da sana getireceğim. Takmış sepeti koluna, düşmüş yola. Ormanı geçmiş ve dinlenmek için o kayanın üzerine oturmuş. O esnada bir ses duymuş. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. Şöyle başını kaldırmış, bakmış, nineyi görmüş. Nine de onu görmüş tabii. Ah evladım demiş, nereden gelir, nereye gidersin, ne vardır sepetinde? Ah demiş, sana ne be? Ne varsa ne var sepetimde? Fare var, sıçan var, ne yapacaksın? Var git işine. Hemen bir hışımla sepeti almış, düşmüş yola. <laughs> Nine de arkasından, Allah rızkını artırsın evladım, Allah gönlüne göre versin demiş. Bizim ortanca oğlan varmış çarşıya, koymuş sepeti. İnsanlar toplaşmışlar, sepetin kapağını bir açmış ki içinden fareler. <gasps> İnsanlar kaçış kaçış, neye uğradığını şaşırmış. Sepeti aldığı gibi dönmüş eve. Hiç kimseye de hiçbir şey anlatamamış.
Üçüncü gün olmuş. Masal bu ya. Babaları bir sepet elmayla daha gelmiş. Bu sefer sıra en küçük çocukta. Babacığım demiş, biliyorum ben pek becerikli değilim. Her işi elime yüzüme bulaştırıyorum ama sana söz veriyorum bu sefer en güzel şekilde yapacağım. Eh demiş babası, iki sepeti gitti, en fazla üçüncü de gider. Haydi bakalım düş yola. Bizim oğlan almış sepeti, düşmüş yola. Ormanı geçmiş, tam dinlenmek için kayanın üzerine oturmuş ki Şaşar Veysel iş bu hale, gah halayı gahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Bu sesi duyunca gözleri açılmış bizim küçük oğlanın. Çünkü bu sesi tanıyor. Ah nineciğim demiş. Nereden gelir, nereye gidersin böyle? Haydan gelir, huya giderim evladım. Sen nereden gelir, nereye gidersin? Ben evden gelirim, çarşıya giderim. Ah bak demiş, sepetim var ya elma dolu, mis gibi elmalar, kan kırmızı. Gel otur. Hemen açmış sepeti, bir elmayı kesmiş ikiye, paylaşmışlar, muhabbet etmişler, sohbet etmişler. Ah nine demiş, benim acelem var, gidip elmaları satmam lazım, para kazanmam lazım. Allah'a emanet ol, görüşürüz yine. Sepeti tekrar almış koluna. Nine de Allah gönlüne göre versin evladım. Allah rızkını artırsın demiş. Bizim çok küçük çocuk varmış çarşıya. Koymuş sepeti çarşının ortasına. Başlamış bağırmaya. Elmalarım var, sulu sulu elmalarım var, kan kırmızı elmalarım var, mis kokulu elmalarım var derken zaten sepetin içinden o mis kokulu elma kokuları bir yayılmış etrafa. İnsanlar toplaşmışlar. Sepetin kapağını açmış. Oh! Başlamış elmaları satmaya. 1 kilo almış, 2 kilo almış, 3 kilo almışlar, 5 kilo almışlar, 7 kilo almışlar. Aa, bizim küçük oğlan sepetteki elmaları satmış, sepet dolmuş. Sepetteki elmaları satmış, sepet elmayla dolmuş. O sattıkça sepet elmayla dolmuş. O sattıkça sepet elmayla dolmuş. Cepleri parayla dolmuş. Ah demiş, ah ne kadar çok kazandım ya. Hemen gitmiş öteberi almış.
Onları da bir çuvala doldurmuş. Sepete bakmış, sepet hala dolu. Akşam olmuş, sepet hala dolu. Eh demiş, Allah bereket versin. Yeter bu kadar. Sepeti tekrar takmış koluna, ceplerinde paralarla bir çuvalda da öteberi. Düşmüş yola. Yolda giderken aklına bir fikir gelmiş. Eve vardığında salonun ortasına önce sepeti koymuş. Abileri şöyle hemen yaklaşmışlar. Sepetin kapağını bir açmışlar ki bir kahkaha koparmışlar ki ya biz dolu götürdük boş getirdik. Bu dolu götürmüş dolu getirmiş. Ya ne kadar beceriksizsin, satamadın değil mi elmaları diye gevrek gevrek gülmeye başlamışlar. Bizim küçük oğlan hemen çıkarmış paraları koymuş. Ah. Sonra çuvalla öteberiyi koymuş. Bu sefer abilerinin kaşları böyle çatılmış. Bu saatten sonra boğazımızdan haram lokma mı geçireceksin? Nereden aldın sen bunları? Hii, çaldın değil mi? Çaldın mı sen bunları diye üzerine gelmişler, gelmişler, gelmişler. Bunu sıkıştırmışlar, söylenmişler. Artık dayanamamış bizim küçük çoban. Heybesinden çıkarmış kavalını, başlamış üflemeye. O kavalı üfleyince ne olmuş? Abileri başlamışlar oynamaya. Oh! Çoban çalmış, abileri oynamış. Çoban çalmış, abileri oynamış. Çoban çalmış, abileri oynamış. Çoban çalmış, abileri oynamış. Böyle saatler geçmiş, saatler. Neredeyse çatlayacak bunlar. Neredeyse çatlayacaklarken bizim küçük kardeşin kulağına inceden bir ses gelmiş. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Bu sesi duyar duymaz kavalı falan unutmuş, hemen koşmuş kapıya. Açmış ki kapıyı, karşısında nine. Ah nineciğim, vah nineciğim, ya ne kadar teşekkür etsem sana az. Ver bir ellerini öpeyim derken nine, dur evladım demiş, dur bekle. Bana teşekkür etmene, ellerimi öpmene hiç ama hiç gerek yok ki. Çünkü sen kalbindeki o güzelliğin karşılığını aldın.
Kalbin o kadar temiz ve güzel ki işte onun karşılığında bunca şey sana nasip oldu. O kavalı da istersen artık bana geri ver. Senin ona ihtiyacın yok demiş. Kavalı almış ve oradan uzaklaşmış. Ve bütün bu olup bitenleri gören büyük abiyle ortanca abi jetonları bing bing diye düşüvermiş. Olanı biteni anlamışlar. O günden sonra da o en küçük kardeşlerini hiç ama hiç hor görmemişler. Çok ama çok sevmişler birbirlerini. Ve evlerinden bolluk, bereket hiç ama hiç eksik olmamış. Masalın sonunda gökten tam 3 tane elma düşmüş. Evet, o mis kokulu elmalardan. Birisi masal anlatanın başına, yani benim başıma. İkincisi siz dinleyenlerin başına. Üçüncüsü de kalbindeki iyiliği, güzelliği yaşatan insanların başına. Bu masal da burada bitmiş.